Selam tuz sevenler, ne yapıyorsunuz? Bugün LordBeLiaL bir K Texture Pack'ine yeni değişiklikler yaptım, size onlardan bahsedeceğim. Öncelikle daha fazla tarz videoların gelmesi isterseniz kanalıma abone olup video almasak bana gösterebilirsiniz. Neyse şimdi videoya geçelim. Ben arkadaşlar bu videoyu Hypixel'de çekecektim, ne bileyim böyle ben teli yaptığım için ama hazır o, o kadar uzun zamandır da CraftRise'e girmiyoruz. Hadi bir gireyim dedim. Hem V I P yapayım falan bitmişti. Onları falan yenilerim. Uzun zamandır girmiyoruz yabancı sunucular oynuyor oynuyor. Böyle CraftRise'ı bırakmayacağım ama artık böyle Hypixel tarzı videolar da gelecek. Neyse arkadaşlar hemen hızlıca konuya girelim. Öncelikle Skyler'ı değiştirdim. Hatta altta LordBeLiaL yazıyor. Siz şu an çok göremiyorsunuz ama altta kendi kanalımın adı yazıyor. Hemen benim e, texture pack'im olduğu anlaşılsın diye arkadaşlar. Sonra şöyle gel. Sonra bir de şöyle gelelim. Bir de şöyle atlayalım. Zınk. Kır bakayım şunu. Gel. Tüh be. Bu arada ben e, bir iki video denemeyi denedim. Şu an on C P S yaptım, bakmayın. Arkadaşlar çok C P S bitiyorum. Bu da birazcık canımı sıkıyor. O yüzden fazla abanamıyorum. Arkadaşlar fazla abandığım zaman <laughs> o yirmi C P S'e kadar çıkıyor. Öyle diyeyim kısaca. Ama şu an bir şekilde on C P S'lerde sabit tutmayı öğrendiğim bir şey. on dört C P S. Arkadaşlar fark ettiyseniz e, yüksek C P S'ler yapmaya çalışmıyorum. Düşük C P S'ler yapmaya çalışıyorum. <gasps> O nasıl düşüş? O nasıl düşüş? Ben sana vuramayayım? Hayır. Of of of, dokundurtmuyorum be. Şimdi arkadaşlar bir de ben bunu sabah moduna ayarladım ama ee... Oh gözüm, oh oh gözüm, oh. Arkadaşlar oh. Normalde sabah sky'ı bu kadar açık renkte değil de ee, ama ben bir de bunun üstüne bulut efekti falan ekleyeyim dedim. Eklemez olaydım. Normalde arkadaşlar ben bunun öğle modunu da size tanıtacaktım. Ancak tanıtamadım neden? Çünkü öğle versiyonu on saniye falan sürüyor. O yüzden o akşam şeyini görmek böyle şey gibi, sabahla e, akşamı birleştiren tatlı bir dokunuş gibi düşünün. Bunun harici akşam modu daha iyi olduğu için akşam modunda oynayacağım. Abi nasıl başardım ya? Galiba tel yapa yapa <laughs> normal speed bridge yapmayı unutmuşum. Arkadaşlar ben böyle ne bileyim farklı oyunlara böyle yönelmeye çalışıyorum. FNAF falan oynuyorum biliyorsunuz. Onlar tutun, onlar tutmayınca video çekmiyorum ama onlar bak mesela şu an hala FNAF biri çektim. FNAF'ın ikinci versiyonu çekmedim. Onu çekebilirim isterseniz. Yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olacağım. İkinci set çekmişsin. Ben niye böyle bir hareket yaptım ki yani? Hayır, ne gerek var? Arkadaşlar sınav haftası başlıyor. Herkese buradan başarılar diliyorum. Galiba sınav haftasından dolayı kimse adam akıllı oyuna girmiyor.
Abi nasıl olabilir böyle bir şey? Şimdi arkadaşlar direkt burada videoyu biter, bitirirsem çok kısa olacak. Bu yüzden bir el daha eğlencesine Bedwars gireceğim. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır şifre vermedim mi fark ettim. Arkadaşlar bu videonun şifresi Kazura Kami. Vallahi ekranda gördüğünüz şekilde yazmazsanız kalp atmam. Nereye çıkıyorum lan? Ananı... Nasıl başardım? Gram bilmiyorum. Abi eski Clock Rice taktikleri. Dada. Orada neyi bekliyor? Zincir set yaparsam bozuşuruz çünkü. Onu söyleyeyim
So when I die, which I must do, could it shine down here with you? 'Cause my love is mine, all mine. I love my, my.
en baştan. Abi arkadaşlar yardım edin. Oh. Ben bu bridge yaparken kendimi araba gibi hissediyorum. Oğlum bak bir de mouse'a yeni yeni alışıyorum. İkide bir şu makro şeyine tıklıyorum, çıldıracağım. Ah. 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 Şey, ee... Kırmızının yatağına gideceğim ve onun yatağına gideceğim. Anası.